Rüyada evli olan kişinin evlendiğini görmesi, ay ben kocamı mı aldatacağım, karıcığımı mı aldatacağım filan demeyin arkadaşlar. Bu rüyadır. Rüya aleminde çok güzeldir. Evli olsanız bile evlendiğinizi görüyorsanız hayatınızda karşılaşacağınız hayırlı gelişmeler bütünüdür arkadaşlar. Hayırlı gelişmelerdir. Nasıl gelişmelerdir? Cezaevindeysen cezaevinde yakının varsa o çıkar. Mahkeme lehine sonuçlanır. Borçtan kurtulursun. Yani daha bir sürü denklem var arkadaşlar. Yani bir sürü değişken var. Hayırlı şeylerle karşılaşırsın. Hayırlı olaylarla, hayırlı gelişmelerle karşılaşırsın. Bunun yorumu böyledir arkadaşlar. Evlilik çok güzeldir. Allah katında da çok güzeldir. Yeri olan bir şeydir. Ve evlenen kişiler görüyorsun. Kendinin evlendiğini görüyorsun. Fark etmez. Hayırlı gelişmelerdir arkadaşlar. Senin için hayırlı olacak. Yani sana hayır olacak gelişmelerdir. Hayır getirecek gelişmelerdir. Hayırsız üzecek değildir. Görüşürüz.